Merhaba tekrardan arkadaşlar. Bugün üç tane video çektim. Bu da üçüncüsü. Ee, az önce bir D M'den, Instagram D M'den bir mesaj geldi. Hayatımızda bazı insanları çıkartamıyoruz. Mesela annemiz, babamız, çocuğumuz, kardeşimiz gibi dendi. Şimdi aslında yüklerinizden arınmak, e, hayatınızdan kişileri çıkartmak derken siz o kişilere hangi tanımları koyuyorsunuz? O kişilerle aranızda hangi ilginç bakış açılarını yerleştiriyorsunuz? Hangi kararlar, yargılarla e, o birlikteliği, o ilişkiyi devam ettiriyorsunuz ki bunlardan rahatsızlık duyduğunuz için onlardan size gelen enerji, davranış sizi rahatsız ediyor. Buraya bakın derim. Burada sizi rahatsız eden, kaçındığınız, savunduğunuz tüm duyguları, varsayımsal tepkisel realiteleri, kararlarınızı, yargılarınızı, redlerinizi, dirençlerinizi bir listeleyin ve her birinden özgürleşmeye niyet edin ve her birini hayatınızdan çıkartmayı seçin. İşte orada gerçek özgürlük başlıyor. Demem o ki insanların yerine insanlar aracılığıyla size sunulan, sizi rahatsız eden tüm bakış açılarından özgürleşmekten kastediyorum. Bunu tek başıma yapamıyorum diyorsanız da bireysel seanslar için ben buradayım. Ee, bu aralar gerçekten online seanslarım, canlı seanslarımın e, sayısı artmakla birlikte gene de yerlerimiz var. Arzu edenler, hayatlarından insanları çıkartmak yerine o bakış açılarını özgürleşmeyi seçenler benimle iletişime geçebilirler. İster para, ister ilişki, isterseniz e, iş, adı her neyse hiç sorun değil. Hayatınızın her zerresinde sizi rahatsız eden hangi duygusal durumlar varsa onlardan özgürleşmek için ben buradayım. Sizinle birlikte yol arkadaşı olmaktan mutluluk duyuyorum ve bakalım birlikte neler mümkün diyorum. Sevgiler.